Bayağı camın önünde oturup okula gelmeni bekledim. Bu da kayıtlara geçsin lütfen.
Günaydın.
İşte şimdi günaydın. Hadi ya. Abi kardeş aynı fikirdesiniz yani.
Sonra Doruk'tan hoşlanıyor musun diye sordu. Ben de evet hoşlanıyorum dedim.
Ne dedin, ne dedin?
Duydun.
Hayır duymadım. Uçak geçti.
Sence sen aptal olsan ben senden hoşlanır mıydım?
Uçak mı? Aha.
Ölüyoruz galiba.
Evet, çıkar mısınız?
Doruk hoca bakıyor bak kalk.
Baksın ya. Ben sana bakıyorum. Yanlar programları hep bizde ama Asiye Hanım. Siz sürekli bir yokuş. Biraz.
Vermem.
İşte ben de bu netliğin hastasıyım ya. Ben yaptım.
Ben bilmeden Norveç'e mi taşındın? Ne bu genişlik ya?
Bayılıyorum bu kısmına. Böyle açıp açıp dinleyesim geliyor biliyor musun? Oha! Ne yapıyorsun ya?
Çok güzel yaptım. Sana bak ya.
Berk bana niye pis pis sırıtıyor acaba?
Tam bir psikopatsın var ya. Bayılıyorum sana.
Anneme bak be. Fıstık gibi olmuş. <laughs> Yalnız o pazar arabası çok komik duruyor.
Senin baban benim lan. İki ton açığımsın, o kadar bir farkımız yok ki.
Bahse girerim harika yaptı.
Süsi, ben mi malım yoksa paraya mı ihtiyacım var?
Elinden geleni yap harika olur mu? Sonuç alamayacaksın. Ben, yani Doruk Atakul, Asiye'ye aşığım.
Tamam bir şey mi dedim ben?
E hadi millet, alkış nerede? Gelin ve damadı sahneye alalım. Harika. Oy benim yaralı ceylanım.